Çok tatlı.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Padişahımızın fermanıdır. elli dokuzuncu Koca Fahrettin. Bundan böyle umumi alanlarda hatun kişiler gibi er kişiler de peçe taka. Bundan böyle Müslüman ya da gayrimüslim herkes günde beş vakit abdest ala, parmakların arasını zinhar kuru yer kalmayacak kadar yıkaya. Bundan sonra er ya da hatun, Müslüman ya da gayrimüslim kimse kimseye bir buçuk kulaçtan fazla yaklaşmaya. Virüsü korona yüzünden bundan böyle bunlara uymayanların tiz kellesi vurula.
Ay yaklaşma. Bir buçuk kulaç dedi, duymadın mı?
Öpeceğim.
Mendilini iyi kullan lütfen. Bak.
Öpeceğim, öpeceğim.
Korona çıktı, koyana çıkmadı lütfen. Yeter artık.
Deme öyle.
Padişah fermanı var burada. Boru değil. Ay ben de seni çok istiyorum ama.
Hay ben o padişahın öpeyim bir kere.
Git. Git dedim sana.
Öpeyim bir kere.
Yeter bak. Bak canım, maskeni takacaksın. Artık böyle yapacağız bak. Bızz. Bu kadar.
Olamaz bız.
Bızz. E, fazla cilveleşmek e, bu devirde yasak. Lütfen bir buçuk kulaç.
Öpeyim, elini öpeyim.
E, elimi de öpemezsin. E, yeter artık, tamam mı? Ben artık artık çok fazla dayanamıyorum. E, ben de dayanamıyorum aslında, sana şey var, isim var ama e, e, veresim var.
Gel şöyle.
Aa, sen de kimsin? Ah, ah. Kılıcım nerede? Allah kahretsin. Kocamı elimden alamazsın.
Kimsin kardeşim? Aa, bu tellal değil mi az önceki? Hoş çocukmuş.
Abi bitti, sen durmasana.
<laughs>